Akşama geliyormuş. Birkaç güne kadar gideriz buradan. Bir teklifim var, balığa çıkalım mı?
<laughs> Bırak aptallığı, görürler.
Denizin ortasında kim görecek bizi? Hadi nazlanma, giy üstüne bir şeyler. <laughs>
<laughs>
Alo, Hayati abi arıyordum.
Ankara'da. Yarın sabah ilk uçakla gelecek.
Uçaktan iner inmez beni arasın, çok mühimdir dersin.
Sana kahve yapmıştım.
Sağ ol canım.
Hemen geleceksin değil mi?
2 saate kadar gider gelirim. Korkma. Aşağıdan taksiye binerim. Kimse görmez beni.
Taksi!
Bu yokuştan yukarı çıktılar.
Bu sokaktaymış. Sorun etrafa bakkala filan. Ben burada bekliyorum.
Tamam, Mukaddes Hanım'ın evine taşınan genç evliler.
Nerede bu ev amca?
Yokuşun sonu. Sondan bir evvelki ev. Sol kolda. Niye sordunuz?
Almanya'dan arkadaşımızdır da sağ ol. Tamam, evi bulduk abi.
Kim o?
Benim abla, Tarık abinin arkadaşı.
Oktay, sen misin?
Benim abla, benim.
Nerede o it? Konuş!
İstanbul'a indi.
Kaçacaktınız değil mi?
Konuş ulan orospu!
Gözünün önünde geberteceğiz köpeği.
Hayır!
Kalıbına çevireceğiz iti.
Hayır, hayır!
Ben uçak biletlerini aldırırım. Saat tam 9'da burada bulunun. Beraber gideceğiz.
<laughs> Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Eyvallah.
Yalvarırım dokunmayın ona. Ne isterseniz yapmaya hazırım. Hiçbir günahı yok onun. Ben ayarttım onu. Ne isterseniz yapacağım.
Böyle olmasını istemezdim.
Ne olur dinleyin beni. Yemin ederim bir daha hiç mi hiç görmeyeceğim onu. Beni öldürün ama dokunmayın ona. Ne olur öldürmeyin, ne olur. <laughs>
Onu bırakıp gidersen bağışlarım hayatını.
Ne isterseniz yapacağım.
En ufak bir oyun oynamaya kalkışırsan ikinizi de gebertirim.
Her şeye razıyım.
Ona bir mektup bırakacaksın.
Hülya! Hülya! Hülya!
Ne kadar büyük bir hata işlediğimi anladım. Ben Adana'da sürünecek, ömrünü çiftliklerde tüketecek kadın değilim. Bir haftalık beraberliğimiz bana aramızdaki ilişkinin aşkla ilgisi olmadığını öğretti. Senden sadece hoşlanmışım. Babasının eline bakan, meteliksiz biriyle kendimi ateşe atamazdım. Bu macera burada bitsin. Sakın beni arayıp rahatsız etmeye kalkma. Nişanlınla evlen, mutlu ol. Hülya.
Sakın kalleşliğe kalkma. İkinizi de delik deşik ederim. İn şimdi.
Sabaha kadar bir köşede oturdu. Seni bekledi. Bir ara bana sordu. Sen bilirsin teyze diye yalvardı. Bilmiyorum diye yemin etti. Sabaha kadar gözyaşı döktü. Bitmiş, kahrolmuş. Bütün pavyonları dolaşmış, seni aramış. Sen bilirsin, sen mutlaka bilirsin teyze diye yalvardı. Gene yeminle. O aslan gibi delikanlı ne hale gelmiş görsen. Dayanamadım, ağladım. Çok acı çekiyor yavrucak. Bu böyle devam edemez ki kızım.
Bana bir iyilik edeceksin abla. Seni Reşo'ya göndereceğim.
Çıldırdın mı kızım?
Ne zamandır peşimdeydi. Kaç kere yalvardı. Git bul. Naciye seninle görüşmek istiyor de.
Kızım, o eli kanlı katille başını belaya mı sokacaksın?
Sen dediğimi yap abla.